Yeşillik güzel hissettiriyor. Bak. Çok güzel bir idmandı. Salonda üzerimi çıkardım. Pozluyorum. Pozlamam bitti. Bir tane çocuk geldi dedi. Where are you from dedi.
Çekme. Gerçekten mi?
Dedim tahmin et, guess it. Yani bilemiyorum dedi.
Meyveler.
Little India'dan, Hindistan'dan kombin.
Bu sana olmadı.
Bu bence bana oldu.
Hayır, olmadı bu.
Yakıştı ha. Hintliler gibi giyinip gideceğiz.
Evet, gelin tadına bak.
Şey diyeyim mi? Güzel duruyor. Güzel.
Öyle bir yere geldik ki çok özel insider bir yere. Yani bunu hiçbir rehberlerine de göremezsiniz. Burası unofficial bir rooftop. Gelin bakalım.
Oo, dur dur dur. Yemin ediyorum başım döndü. Dostlarım günaydın. Bugün günlerden 15 Ağustos Cuma. Hepinize hayırlı cumalar. Saat 12'ye geliyor. Vallahi uyku düzeni bir türlü oturmadı burada. 3.30 falan gibi uyudum. 7 saat, 7.5 saat uykumu aldım, kalktım. Şöyle kahvaltımı göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde burada Singapur usulü at coşturanımız var. Burada 3 tane yumurta yağsız, tuzsuz. Biraz tuz atacağım ama biraz tatsız olmuş. 1 gram tereyağı var içinde. Burada da kafeinsiz kahvemiz var. Valla bugün karbonat arttıracağımız için mutluyum. Neredeyse karbonatı ilk katına, 1,5 katına falan çıkaracağız. O yüzden bastım içine muzu, hurmayı. Yulaf çok lezzetli oldu. İçinde hiçbir tatlandırıcı, hiçbir şey yok. Tamamen doğal meyvelerden oluşuyor. Tadı çok güzel açıkçası. Tarifini de çektim, paylaşırım onu. Bu vlogu görmeden onun tarifini görmüş olursunuz muhtemelen. Ya şu manzaranın güzelliği gerçekten insanın içini açmıyor mu ya? Yeşillik güzel hissettiriyor. Bak bir sürü ev var. Koca koca evler var ama yeşillik insanın daha çok dikkatini çekiyor. Bugün inşallah bir sıkıntı olmaz. Hem idmanımızı yapacağız, hem Singapur cami analizi yapacağız. Hem de beraber gün ışığında bir Singapur'u gezeceğiz. Dün akşam gezmiştik. Bugün gün ışığında gezmemiz daha güzel olacak. Yarışa bir şey kalmadı valla. Aa, tartılmadık, hemen bir tartılalım. 88 kilo çıktım. Şu an yani en düşük kilomdayım. Müthiş gidiyor. Dün 13.000 adım atmıştım. Biraz onun etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ondan önceki gün 88-800'düm. 800 kilo bir değişim olmuş. Ama yani maksimum düşüşümüzün 100 gram altındayız, öyle söyleyeyim. Son 4 hafta içerisinde. Gayet iyi. Yani neredeyse 5 kilo, neredeyse değil tam 5 kilo vermiş olduk 4 haftada. Günlük tuz hakkımız. Dostlar pozlamayı unutmuşum. Biraz karnım tok. Onu göz önüne alarak değerlendirmenizi istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce İzmir'dekine göre değişim var mı? Ne durumda?
Untuk para jemaah, teman-teman kita naik ke tingkat 3 dan isikan ruang yang ada.
Girdik. Etraf çok güzel. Anytime Fitness'teyiz. 50 kilo yeterli. Çok hızlı bir antrenman yapacağız.
Yo. Adani's body archipelago. Form a bunch of plates and fresh show. Rib cage made of herringbone bow. I control the tide and my range though. You look like Post Poseidon. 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 Aesthetic like Poseidon, and I got the trident flexing on my haters with discipline and a good diet. Whole squad look like Greek gods. I'm not lying, fans looking at me with them big hearts, admiring. I've been disciplined and I've been grinding. Long nights I was fighting just like a Viking. Stack my trident, something else got to ride in. In the gym with my hymns, him, I'm lightning. You look like Post Poseidon. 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 Temple, temple, hey. When I stroll through the threshold, shut up, get your reps up. Ain't no way around it if you're repping with the best, bruh. Keep my logic sound and refraining from a mess up. Putting in the work to be looking like the rest of us. Yeah, how else are we gon' get results? You want transfiguration, you can start with transformers. Discipline in both sectors. Attend my lectures, get gains like electors. You look like Post Poseidon. You look like Post Poseidon. You look like Post Poseidon. You look like Post Poseidon.
Şöyle geldiğim yeri de göstereyim size unutmadan. Anytime Fitness. Gelirseniz Singapur'a yolunuz düşerse güzel. Önerimdir. Jul muydu lan çocuğun adamın ismini unuttum bile. Ona Zul Zul selamı söyleyin. Kaslı bir abi gelmişti deyin. Poseidon gelmişti. Poseidon'un selamı var deyin. Sizi hemen alır. Güzeldi valla. Küçücük bir yer ama çok işlevseldi. Yani abi yani bilmiyorum, telefondan çektiğimde daha çok formum belli oluyor. Onu da inşallah unutmazsak bu videoya koyalım. Muhteşem bir formdayım şu an. Moralim çok yerinde böyle. Şeyle de dolaşıyorum, atletle dolaşıyorum. İnsanların tepkilerine bakalım şöyle ortadan geçip millet bakıyor mu diye. Etrafı çekelim kolpadan. Yani çok güzel bir idmandı. Bakalım şöyle yemek yerlerine. Neler var neler yok. Bu kokuyu eskiden sevmezdim. Şimdi bayağı hoşuma gitmeye başladı. Herhalde açlıktan. Oo. Protein. Buraya talan edeceğim ben. Var ya bitsin. Yarışmam bitsin, talan edeceğim buraları. Benim yüzümü her yerde görüyorsunuz. Biraz çevreye bakın. Abi gerçekten şu anki formum muazzam ya. Ben inanıyorum. O kupayı alacağım. Gerçekten alacağım abi. Yani buna vermiyorlarsa kime verecekler çok merak ediyorum. Zeus falan gelmesi lazım. Poseidon'la Zeus'un kapışması olması lazım. Samimi söylüyorum, bence alırım. Cansu da KFC'deydi. Wow wow wow. Nasıl gidiyor?
Ben bitti artık edit çoktan da.
Gerçekten mi?
Evet, ben öyle üstüne bir şeyler ekliyorum, oynuyorum.
Süpersin. Süpersin. Çıktı alsaydın keşke. Milo diye bir içecek var burada. Kocaman şu bardak 120 TL. 130 TL pardon. 4,5 Singapur doları. Tadı gayet güzel. Çikolatalı süt. Cansu bir şu forma bakıp yorum yapar mısın?
Nasıldı spor?
Çok güzeldi. Bir şu forma bakar mısın?
Oo, çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Bayağı belli yani her şey.
Şuna bak bir de.
Oo, sırtım bayağı parçalı duruyor.
Ya ben almayacağım, kim alacak değil mi şu an? Gerçekçi olursak.
Şimdi onu rakipleri görmek lazım. Ben bir şey diyemem.
Şuna bir bakar mısın?
Güzel ama belki rakiplerin de böyle.
Ben IFBB Pro koçum Talha Kılıç hemen danışıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ben ondan direkt bir geri dönüşleri alayım. Bu arada idman 35-40 dakika sürdü.
E ne yaptı?
15-20 dakika pozlama sürdü. <laughs> 40 dakikada bak idmanı bitirdim. Şimdi Talha'ya onu atayım. Yorumlarını çok bekliyorum. İnşallah ses atar, size de gösteririm.
Evet arkadaşlar, Kerem spordan çıktı. Ben de editi bitirdim.
Süpersin.
Şimdi eve dönüyoruz.
Şimdi ödülümüz olan gezmeyi gerçekleştireceğiz. Gece yarılarına kadar gezeceğiz. Cansu da ben de hak ettik. Helal olsun bize. Spor salonunda
Bu arada bu gezmeler Kerem için aslında kardiyo oluyor yani adım atmış oluyor.
aynen 10.000 adımı tamamlıyoruz.
Dün mesela 15.000 adım attık.
Geçiyoruz. Aynen öyle. Sana hemen bir olay anlatayım. Salonda üzerimi çıkardım. Pozluyorum. Pozlamam bitti. Bir tane çocuk geldi dedi.
Oo abi, bunlar gerçek mi?
Where are you from dedi.
Gerçekten mi?
Dedim tahmin et, guess it. Yani bilemiyorum dedi. Ben böyle bir genetik görmedim. Bu hiçbir ülkenin genetiğine benzemiyor dedim.
Bir dakika, biz ters mi geldik?
Ben de dedim ki kardeşim Türk genetiği. Türk Anadolu'nun irfanından koptum geldim. Böyle bir cümle yok.
As bayrakları asas.
Dedim ki kardeşim bu binlerce yıl Anadolu'da karışmış genetik dedim.
Yani ilk insan da oradan geçmiş, son insan da oradan geçiyor. Bu ortaya çıkmış dedim. Çocuk hayran hayran izledi. Dedi ben de Türkiye'ye göç etmek istiyorum abi dedi.
<laughs> Yani böyle bilinmedik yollardan geçiyoruz.
Ya ben Singapur'u sevdim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Senin başına öyle bir şey olay geçti mi geçmedi mi?
tabii ki geçti.
Arkadaşlar sallıyor ya.
Benim yalan söylediğim görülmüş mü sandım?
Salladım dedin daha demin.
Ben başka bir şey salladım. Elimi salladım.
Neyse.
Dostlar bakın, şans bizden yana. Biz olumlu düşündükçe, olumlu davrandıkça her şeyin en iyisini çekiyoruz. Halit abi diyor ki hava böyle değildi. Şu an hava müthiş, İzmir'den güzel. Nem yok şu anda. Esiyor serin serin.
Ama çıkarken vardı.
Tamamen çıplak olmamla alakalı değil yani, asla bununla alakası yok. Valla her şey çok güzel ya. Hayat müthiş. Serüvenimiz müthiş. Buna binlerce dostumuz da bize eşlik etti, takip etti. En efsanevi yapan şey de bu. How I Met Your Mother'ı izlediniz mi? İzlemediyseniz bu vlog biter bitmez gidip başlayın hemen ilk bölüme. Ben bir Türkçe bir İngilizce olarak bitirdim. Çok severim. Barney'nin bir sözü vardı. Tam sözü hatırlamıyorum ama mantığı şuydu. O zaten legendary diyor yani, efsanevi.
Ha, evet.
Onun bir sözü var öyle. Yani bir etkinliği, bir olayı, yani ortalama iyi bir etkinlikte efsanevi bir etkinliğin farkı nedir biliyor musun diyor. Arkadaşlarınla yapıyor olmaktır diyor. Arkadaşlarının ona tanık oluyor olmasıdır diyor. Yani mesela sen gidip ne bileyim Singapur'u gezebilirsin. Ama dostlarınla gezersen bu efsanevi olur. Kendi başına gezersen sadece güzel olur. Aynısı şu anda bizim için de geçerli. Gerçekten o yüzden mesela ben bu süreci kendi başıma da yaşayabilirdim. Hiçbir şey çekmeyebilirdim. Sizinle paylaşmayabilirdim. Ama sizinle paylaşınca değeri kat kat arttı. Hem beni gazladınız, hem ben sizi gazladım. Hem çok insana güzel şeyler yaymış olduk. Vallahi çok mutluyum, o yüzden sizleri seviyorum. Gelin bir öpeyim. Asansörde küçük çocuk vardı. Ne kadar tatlı lan buranın çocukları. Hem çekikler hem sevimliler. Bir tane sahiplensek mi Cansu giderken? Yanımıza götürürüz.
Olur. One
O adamlar komple açık yaşıyor ya. Şöyle yandan geçerken biraz özel hayatın gizliliğini yok edeceğim ama.
Kerem bak bu bir Hint şeyi bak.
Evet bakın burada direkt dini şeyleri var. Ha böyle evlerin içi direkt açık gözüküyor. Şimdi eve geldik. Zaten yemeklerim hazırdı. 410 gram tavuk, 150 gram pirinç. İçlerine sadece 1 gram yağ var. O da tavaya yapışmasın diye. Tuz olarak da toplam 4 gram tuz attım. Bu ikisine toplam. Bugün zaten 3 litre su içme hakkım var. Şunu içince 1,5 litre olmuş. Yok, 1,2 litre olmuş olacak. Suyu saymak biraz zor, kafa karıştırıyor. Bunları gömüp dışarı çıkacağız. Şimdi dışarı çıktık. Hava nefis nefis. En sevdiğim hava. Şimdi bir tren istasyonuna geldik. Tam gün batımı. Etraf yemyeşil abi. Çok güzel ya. Bak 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 ne kadar güzel adamlar planlamışlar şehri. Evet, yapılar öyle muhteşem bir estetiği yok. Ama işte güzel yeşillik ve temizliğin etkisi bu. Şehri çok güzel gösteriyor.
Meyveleri çok güzel oldu.
Little India'dan, Hindistan'dan kombin. Hadi bakayım. Şimdi siz düşünün.
Bu sana olmadı.
Bu bence bana oldu.
Hayır, olmadı bu.
Oturdu mu?
Fazla oturdu.
<laughs> Yakıştı ha. Şimdi Singapurluların kafasını karıştırmak için Hintliler gibi giyinip gideceğiz.
<laughs> Evet, ucuz ucuz şeyler alıyoruz ki boyamızı üstümüze attığımızda bununla akşam yatabilelim diye.
Aynen. Çöpe gidecek bunlar.
Şimdi buraya
Yani tanesi 100 TL falan bunların.
discounter'a geldik şimdi burada.
Şimdi ben de müthiş bir renk bulup göstereceğim size. Dostlar
Birazdan onları izleyin.
buradan alışverişimizi yaptık. 3 tane aynı eşofman altı. 3 tane de çok benzer. 2 tanesi aynı üst aldık. Bunlar çöpe gidecek. Niye? Çünkü boyanacağımız için sağa sola bulaştırmamamız lazım. Kendi kıyafetimiz mahvolmasın diye bunları giyeceğiz. Yarışma bitince çöpe atacağız bunları. Ben atmam. Hatıra. Kolunu molunu keserim. Spor kıyafeti yaparım. Toplam ne kadar tuttu biliyor musun? Bir eşofman altı 300 TL. 10 Singapur doları. Üstler de tanesi 100 TL. Bedava. Bu mu?
Burada.
Açıklamaya gerek yok zaten. Geldiğimiz yeri görüyorsunuz şu anda. Çok küçük tadına bakacağım. Gelsin bakalım. Bizim Tayland'da denediğimiz Hindistan cevizi suyu deterjan suyu gibiydi. Tuhaftı.
Adam o yüzden gelin tadına bak.
Şey diyeyim mi? Güzel duruyor. Ne bu şimdi? Adı?
Krep.
Krep.
Kosek.
Ya ben elimi vurmasam sen atsan olur mu ya? Güzel.
Dedim ben.
Bir de sostan banar mısın? Sana zahmet. Güzel sos hangisi? Sosun çok tadı yok gibi. Ama krep başarılı.
O şey.
Yani
Sos da güzel bak.
ciddi 50 kalori. Diğer sos daha güzel.
Yağlı.
10 üzeri 8,5 veririm. Böyle çayla açken güzel gider bu.
Lezzetli bayağı.
Peynirli krep. Böyle bir şey. Yolla, uçak geliyor de. En güzeli bu. En güzeli bu. Bu 10'da 10. Çok iyi.
Ve işte 3 gündür diyor mu? Yok yok yok. Sabahleyin kalkar Cansu Pırata.
<laughs> Harbiden çok iyi. Ben getir küçük bir sirk alacağım. Müzikler müthiş ya. Arkadaşlar şimdi Bangladeş'e girdik.
Yazısı.
Böyle 2 dakikada bir ülke değiştiriyoruz.
Şurası Dhaka lokantası diyor ya, Bangladeş lokantası bak.
Aa, Mustafa Center.
Bangladeş aynen.
Burası Bangladeşlilerin toplandığı yermiş.
Bak buranın garibanları da burada gelip böyle az biraz alışveriş yapıp oturarak burada yemek yiyorlar, görüyorsun.
Aa, yazık ya.
Burada vakit geçiriyorlar. Bunlar böyle inşaatta çalışan insanlar. Buranın amele işini yapanlar. Onlar da burada böyle şey yapıyor yani. Yine İyiler yani bunlar şey değil yani. Kendi ülkelerinde muhtemelen hiçbir şey kazanmayacaklar. Yani seve seve bir de buraya geliyorlar.
Ya buranın amelesi oranın kralından iyidir herhalde.
Yani bu adamın mesela bir gün belki tatil günüdür.
Mustafa da şu mu?
Bu da Mustafa Center.
Mustafa'nın kendi resmi de var.
Yok, o Mustafa değil.
<laughs>
Her şey var burada. A'dan Z.
Bu hayalimizdeki adam. Adam her yeri satın almış, kendine center kurmuş. İsmi de Mustafa Center.
Yani böyle bir dükkan, bu dükkan dünyada bir yani.
Hiçbir ticari kaygısı yok. Direkt Mustafa yani.
Her şey var. All inclusive yani. Singapur'da en çok işleyen, en yoğun işleyen mağaza yani.
Mona Lisa'sı da bu adam. Nereye giderseniz gözü üzerinde. Her yeri göstermeyeceğim. Sadece dikkatimi çeken yerleri göstereceğim. Çünkü çok büyük. Ya komple saatçi mesela bir kat. Baksana saat dolu, artık çakma mı gerçek mi onu bilmiyorum. Soralım bakalım. Mesela bakın böyle G-Shock'lar var. Seviyorum ben G-Shock'lardan. Bir tane alacağım da Japonya'dan alırım ya abi. Buradan almam. Fiyatlar da az değil ha. 134 dolar falan yani.
Şimdi beyler öyle bir yere geldik ki Singapur'da bu çok özel inside bir yeri. Yani bunu hiçbir rehberlerine de göremezsiniz.
Yaşayan birinden bence.
Hatta bunu o Deniz abiyi götürdüğüm yer değil, burası farklı bir yer. Onu başka official bir rooftop'a götürdüydüm. Burası unofficial bir rooftop. Gelin bakalım.
Oo, dur dur dur. Yemin ediyorum başım döndü. Benim şu an yükseklik korkusu bir triggerlandı.
Aşağı bakmamak daha iyi.
Ben bakamam aşağıya. Bir şey diyeyim mi? Muhteşem. Salmon Lemon hamburgeri deniyorum, çok küçük.
Ben buraya var ya çalışma masasını bir koyardım şurada. Değil mi şu manzaraya? Şurası da deniz.
Çok güzel.
Bak o adam çok şanslı.
Burada çayımız, son öğünümüz müthiş.
Sallanmaya başladı var ya. Şey aldım ya.
Şu çok güzel. Şu fıstık ezmesi, muz, pirinç patlağı müthiş abi. Pilav yiyeceğine, yumurta yiyeceğine bunu ye. Ben böyle sadece kendimi söylüyorum ama bak arkada Kenzo kendi yemek hazırlığını yapıyor. Deha orada pozluyor, çalışmalarına devam ediyor. Yani tam tam sporcu evi ya. Hani böyle ergenken hayalini kurduğun ev.
Ya ben buraya şey mi yapsam, Muscle House mu yapsam yoksa? Muscle House mı?
Tam tam olarak öyle. <laughs>
Singapore Muscle House.
Biraz masraflı olur ama ya Singapur'da. Türkiye'de yapacaksın onu.